Ee, herkese merhabalar arkadaşlar. Bir arkadaşımız yorum yapmış videoma. Şöyle gördüğünüz gibi. Nasıl aldım pembe tavşanı demiş. Evet, ben pembe tavşanı nasıl aldım size hemen gösteriyorum. Sesini sesi gelmesin diye. Şöyle açılsın. Arkadaşlar alınması çok kolay şey. Belki biliyorsunuzdur ama ben size göstereceğim. Umarım bilerek dememişsindir. Çünkü yok, çünkü kolaylık olsun diye ben şimdi onu yok edeceğim o tavşanı bir. Çok kolay yerden alınıyor. Nerede? Şu tavşanı dedin galiba. Çünkü başka tavşan yok. İlk öncelikle şuraya basıp bir yok edelim. Şimdi gelin gidelim. İlk önce ben şunun üstüne bir gireyim. Ayıp olmasın. Hava da çok olduğu için şunun altına girsin. Şöyle gidelim. Çıkılsın. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi buraya giriyoruz. Buraya giriyorsunuz. Başka istediğiniz nereden aldığımı sorarsanız onu da başka bir şey yani isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Böyle gidiyoruz. Sonra buradan ben e, normalde hep alta basarım. Alt dediğim şey üst falan, ben şuraya basıyorum. Şu altı, en altına. Ay pardon, ben üstüne basıyorum, üstüne basın. Yani şu işte. Şu arkadaşlar üstte. Sonra gidin. Ve gördüğünüz gibi burada tavşan olacak yeni bir hediye geldi gördüğünüz gibi. Benim evim pembe olduğu için ben almadım. Ve gördüğünüz gibi böyle alınıyor. O sırada ben bir tane bikini de alacağım. Ee, on, yani pembe belki olabilir. Başka bir ev yapınca bir bikini olacak. Onu da nereden aldığını sorarsanız size söylerim. Ve böyle de alınıyor. Evet arkadaşlar, bilmeyenler için söyledim. Böyle de alınıyor arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.